Evet Murat Bey, görüyorsun. Uludağ'ın buz gibi suyu. Ne dedik? Bursa Kestel Şelalesi dedik. Uludağ'dan gelen su. Lezzet, şifa.
Ama bu durulmuyor.
En az eksi 10 derece.
Bir dakika durulmuyor şimdi.
Evet Bekir Usta. Ne diyorsun bu hususta? Anlatmaya gerek yok. Bursa Kestel Şelalesi. Görüyorsunuz. Daha ne diye görüyorsunuz. Murat Usta mı dolaşıyor gene.
Fotoğraf da çeksene.
Çekiyorum da hem video hem fotoğraf da.
Değil mi?
Valla.
Tamam hadi ben önüme çekelim onu.
Düşmeyesin, dikkat et.
Çek önüme. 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 Getireyim mi bir tanesini?
Yok, öteki ağlarda.
Onu da getireyim.
Buz gibi yok ya. Evet görüyorsunuz. Uludağ'dan akan su.
Berraklığı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.